Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Efe bugün size bizim önceden aldığımız Ben 10 saati vardı. Onu tanıtacak. Ben 10'in devamında neydi? Omnitrix miydi anne? Ben 10 Omnitrix saati miydi? Kol saati.
Yeni uzaylılar var. Mesela bir dinozor. İkili olan bir uzaylı var. Düşünce ikili oluyor biraz. Bir de aslanlı var.
Peki Ben 10'in olduğu uzaylılar kaç tane?
10.
10 tane. Sayabilir misin?
Allah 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 Allah.
<laughs> Ben 10 bizim masamız var. Biz bunu böyle koyduk. Dur bekle bakalım.
Allah. Hepsini tanıtabilirim istersen.
Tamam.
Burada var.
Burada var mı? Tanı.
Bu. Neydi bu? <laughs> Bunun ismi neydi?
Ben bilmiyorum.
Pul kanat bu. Bu da dört kol, bu da elmas kafa.
Aa, burada iki tane daha var. Dur bakayım bunlara. Bunlar nereden çıktı Efe?
Burger King'den.
Bunun adı ne?
Elmas kafa.
Bu elmas kafa. Bir de
O da dört kol.
bu var. Dört kol. Diğerleri yok muydu? Niye almadın? Şununla şu aynı sanırım.
Artık yok çünkü. Artık satılmıyor bunlardan.
Tamam, hadi saatini merak ediyorum ben. Çıkar bakalım saatini.
2 saate uzaylı fırlatıyor. Al. Diğer uzaylı da bunun içinde.
Bu ne?
Vahşi aslan.
Vahşi aslan bu.
Bu da dört kol.
Wow. Dört kol. O zaman dört kol dediğim bununla bu aynı mı anneciğim?
Evet. Saatimi takabilirim isterseniz.
Saatine bakabilir miyim bir ben önce? Bir takmadan önce bakabilir miyim anneciğim?
Tamam.
Bir bakayım. Ha, saat böyle bir şey.
Şöyle kuruluyor.
Bu tuşu mu anneciğim?
Evet, şöyle kuruluyor.
Kur bakalım.
Bu şöyle, bu şöyle, bu da şöyle, bu da böyle, bu da şöyle. Sonra ay.
Olmadı. Baştan kur bakalım.
Hayır.
Kurdun mu? Kurduğun saati ne yapıyorsun?
Kurdum.
Buraya takıyorsun.
Böyle takıyorum. Sonra amaç ayakta durdurmak.
Amaç ne peki bunda? Fırlat bakalım, merak ettim.
Ayakta durduramadım.
Durduramadım. Bir daha dene ama bu sefer hangisini dene biliyor musun? Dört koldu değil mi?
He, ama saatimi takarak denemek istiyorum.
Tamam, tak bakalım saatini.
Sen takar mısın?
Saatini ben mi takayım?
He, çünkü ben takmayı bilmiyorum.
Tamam, ben takayım.
Arkadaşlar sadece bu çeşitlerden yok. Bazılarında ışık kolları var bunların. Işık kolları var.
Bu saatin mi ışıklısı var?
Hı hı.
Peki sen ondan niye almadın da bundan aldın?
O çünkü sadece ışıklı. Bir de sadece üstünde uzaylılarını gösteriyor.
Hmm. Başka hiçbir özelliği yok mu onun?
He, bu fırlattığı için ben de onu aldım.
Anladım.
Bunu sevdim.
Anladım bebeğim. Ben onu sana takayım dur.
Taka. Şöyle.
Taktık şimdi.
Dört kol mu deneyeyim?
Evet.
Maalesef arkadaşlar bunun başkaları da var. Işıksız olsa da bu ateş topu falan var. O da
<laughs> Takamadın.
takamadı. <laughs>
Bir daha dene bakalım.
Ben çok hızlı kurarım buna. Bak kurdum.
Ama yaparken bana söyle bakalım, fırlatırken bakalım. Evet, fırlat.
Ama dur.
Gene durmadı. Hiç peki denesene birkaç kere bakalım duracak mı?
Şimdi eskiden deniyordum ama oluyor da olmuyor artık.
Evet. Olur yine anneciğim bence.
Hayalimde ben aslında bunu uzaylılara dönüştüğümü hayal ediyorum.
<laughs> Bu süper eğlenceli oluyordur o zaman.
Ben mesela şu an hayalimde şeye dönüşüyorum. Dinozor adama.
Dinozor adam diye bir tane mi var? Ben atlarını saysana, 10 tane demiştin.
Yeni çıkmış.
Kaç tane var?
İlk dört kol, şimşek hız, ay ateş topu, şimşek hız, güncelleme, yıldırım gülle, vahşi aslan.
Evet.
Dört kol sormuş muydum?
Söylememiştin herhalde.
Dört kol,
Bayağı çok varmış. Şimdi bunlara yenileri de mi eklendi? Ben bir de şunu yapmak Pul kanat da var.
pul kanat.
Anladım. Şunu bir de böyle. Ben şimdi bunu böyle nasıl yapacağım?
Bak hani şura var ya, burayla şura delik.
Önce. Evet.
Bunu buraya sokuyorsun. Bu da burada hani bu var ya, bu da bu var.
Evet.
Onu buraya yerleştiriyorsun. Sonra da bu kafayı arkaya çekiyorsun. Bunu da oraya kapatıyorsun bu açılmadan. Sonra da saate ters bir şekilde koyuyorum, bitti.
Peki bir şey söyleyeceğim. Başka var mı bunlardan?
Var. Mesela ateş topu falan var.
Onlar satılıyor mu tek başına?
Yok.
Bir tek saatiyle mi satılıyor?
Ama bunlar falan çıkmıyor içinden.
Hadi bir kere fırlat da tuttur bakalım düz.
Hayır!
Gene tutturamadın.
Sen yap gene istersen.
Gene tutturamadın. Sen tak, ben bir kere de basayım. Belki tuttururuz o zaman.
Gel bakalım şimdi.
Şu tuş.
Evet, basıyorum bir dakika.
Ben nasıl mı?
Ben basayım. Bu sefer benim şansıma.
Aa, evet.
İşte oldu. <laughs> Gördün mü, ben başardım.
Çıkarayım mı saati?
Arkadaşlar ben başardım. Çıkar anneciğim. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi.
Beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.